Kız 10 yıldır dürüstçe çalışıyordu ama maaşı en düşük seviyedeydi. Tam istifa etmek üzereyken sade giyimli bir kadın müşteri dükkana girdi. Diğer tezgahtarlar sıradan görünümünü görünce arkasından güldüler ve sahip oldukları lüks eşyaları asla karşılayamayacağını söylediler. Kız müşteriyi karşılamak için öne çıktı ve sabırla ürünlerinin stillerini ve çeşitlerini anlattı. Ancak müşteri dükkanın sıradan ürünlerinden memnun kalmayınca daha pahalı tasarımlarının olup olmadığını sordu. Kız özel sipariş ürünler de sunduklarını ancak bunların çok daha pahalı olduğunu açıkladı. Müşterinin hemen bir tane almak istediğini söylemesiyle kızın şaşkınlığı doruk noktasına ulaştı. Kız tamamen şaşkına döndü ve onu hızla VIP salonuna götürdü. Kız bir ürün kataloğu çıkardı ve her mücevher türü hakkında ayrıntılı bilgi verdi. Müşteri 1 milyon dolarlık bir kolyeyi görür görmez anında bunun istediği şey olduğuna karar verdi. O kadar heyecanlandı ki olduğu yerde donup kaldı. Ama bu 1 milyon dolarlık bir siparişti ve kızın böyle büyük bir karar verme yetkisi yoktu. Bu yüzden hemen mağaza müdürüne koşup izin istedi. Tam o sırada kurnaz kadın VIP salonuna gizlice girdi ve siparişi ondan kapmaya çalıştı. Neyse ki kız onu tam zamanında gördü, durdurdu ve zorla dışarı attı. Kısa bir süre sonra mağaza müdürü VIP salonuna geldi. Telefonunu çıkardı ve müşterinin iletişim bilgilerini almaya çalışmaya başladı. Kız buna çok şaşırdı. Yakındaki bir müşteri kızın üzüntüsünü fark etti ve sadece bir kızın ona hizmet edeceğini söyledi. Bunu gören mağaza müdürü geri adım atmak zorunda kaldı. Müşteriyi uğurladıktan sonra tüm meslektaşları kızı tebrik etmeye başladı. Ama kurnaz kadın kıskançlıktan delirmişti ve hatta müşterinin hesabı ödeyecek parası olmadığını söyledi. Sonunda müşterinin son kararını vermesi gereken gün geldi. Ancak aniden kızın dudaklarında kırmızı bir döküntü belirdi. Mağaza müdürü hemen birini göndererek kızı doktora götürdü. Sırasını beklerken kız rujuna bir şey karıştırıldığını fark etti. Tam o anda tüm bunların o kurnaz kadının işi olduğunu anladı. Kız hemen müşteriye mesaj göndererek ertesi gün gelip ödeme yapmasını istedi. Her şey halledildikten sonra kız mağazaya geri döndü ve kurnaz kadına hemen dersini verdi.